Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ayva tatlısıyla karşınıza geliyoruz. Harika bir tarif olacak. Başlayalım. üç tane ayvadan yararlanacağım. Bir tane nar, bir limon, bir de kırmızı elmadan. İster yeşil ister kırmızı fark etmez. Önce başlayalım ayvalarımızı soymaya. Kabuklarımızı da değerlendireceğiz. İsterseniz böyle, isterseniz yuvarlak. Ben bu sefer böyle yuvarlak kesimi yapacağım. Ayva çekirdeklerinden de yararlanacağız. Şu beyazlıklarını da alalım. Şöyle. Düz durması için de altını böyle kesebiliriz. Ayvalar kararmasın diye hemen şöyle limon sürüyorum. İsterseniz limonlu suya da batırabilirsiniz ama şöyle daha da rahat olacaktır. Kararma yapmadan hemen limonumuzu sürelim. Kabuklarımızı tenceremizin altına serelim. İçindeki çekirdekleri, ayva çekirdeklerini de içine ekleyelim.
Çok güzel bir renk verecektir. Elmamızı da rendeleyip üzerine ekleyelim. O da çok güzel kızartacaktır ve elma aroması da harika olacaktır. Üzerine nar tanelerini de ekledik. Her ayvamızın üstüne iki yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. Çubuk tarçın, tane karanfil ekleyelim. Bir su bardağı da su ekliyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte, ondan sonra kısık ateşte devam edelim. Çatalla kontrol edeceğiz ara ara. Şimdi kısık ateşe verelim. Ayvalarımızı çevirelim ki her iki tarafı da pişsin. Tamamıyla pişti. Biraz soğusun. Nar çekirdeklerin beyazladığını ve renk verdiğini görüyoruz. Dilerseniz krem şantiyle de yapabilirsiniz. Ben kaymaktan yapıyorum. Üzerine istediğiniz gibi de süsleme yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.